Masum insanların hapishanelerde kin ve intikam duygusuyla tutulmasını istemiyorum. Yazıktır, günahtır. Selahattin Demirtaş neden hapiste?
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadık.
Türkiye'den bakınca Kandil bir savaş merkezi olarak tartışılıyor, düşünülüyor. Fakat burada görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir barışa her zamankinden daha fazla hazır.
Biz Sayın Öcalan'a güveniyoruz. Onun yol haritasının bu ülkeye barış, çözüm getireceğine inanıyoruz.
Kürdistan'ın Orta Doğu'nun orta yerinde küllerinden yeniden doğuyor olması, bu tarihi günlere tanıklık ediyor olmak bizler açısından heyecan vericidir. Canı gönülden ifade ediyorum ki Başkan Apo yakın zamanda halkın özgürlük talepleri ve mücadelesi doğrultusunda özgürleşecektir. Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır.
Eğik bir baş olmaktansa yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler onurumuzdur. Sahip çıkacağız. Sahip çıkmamak onursuzluktur. Bu vahşete sessiz kalmak onursuzluktur.